Merhaba arkadaşlar, bu videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle akıllı çay bardağı oynayacağız. Ama ilk önce alttan abone ol tuşuna ve like at tuşuna basın. Hadi başlayalım. Şimdi akıllı çay bardağı diye bir oyun varmış. Onu oynayacağım. Oyuna başla diyorum. Reklam girdi.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Tamam. Evet. Böyle konuşmalar var mı öyle?
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam?
Neyse hemen geçsin.
Hadi başlayalım.
Tamam. Şimdi başla diyeceğiz. Aklımızdan bir nesne tutmamız gerekiyor. Ne olsun? Ayakkabı.
Bildim galiba.
Tamam. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey?
Dem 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 dem. Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Evet. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? <laughs> Tabii ki de hayır. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Bazı ayakkabılar katlanır, böyle biraz katlanabilir.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Ya emin değilim diyeceğim.
Bastı mı?
Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Hayır. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekli değişebilir mi?
Ha tamam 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 yaklaştım.
Evet diyelim. Giyilebilir mi bu şey ya da vücuda takılabilir mi? Evet. Genellikle çift olarak yani iki tane mi bulunur? Evet. Vücudun bir parçası mıdır bu şey? Hayır. Ortalama bir banyoda ya da tuvalette bulunabilir mi bu şey? Hayır. <clears throat> Genellikle soğuk havalarda görülen ya da kullanılan bir şey mi bu?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim.
Her zaman kullandığımız için hayır diyeceğim. Cebi varmış bu şeyin. Pantolon sandı herhalde, hayır. Genellikle yazın mı görülür ya da kullanılır?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun.
Her zaman kullandığımız için hayır diyorum. Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi? Hayır. Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük? Hayır. Bu şeyin içine bir şey konulur mu?
Ha tamam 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 tamam.
Hayır, sadece ayağımız giriyor. Birine hediye olarak verilebilecek bir şey mi bu?
Sen düşün düşün, otur otur. Ha. Sen rahat ol ben...
Evet. Suyla yıkanır mı? Çamaşır makinesinde yıkadığımız için evet <laughs> diyeceğim. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Hayır. Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey? Hayır. Uzun ve ince bir şey mi bu? Nasıl? <laughs> Emin değilim diyeceğim çünkü anlamadım.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Çorap mı? Diğer cevaplar da var. Ayakkabı var arasında. O yüzden bildin diyorum. Ayakkabı.
Bildim bildim, yaşasın.
Tekrar oyna diyeceğim.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Şimdi bu sefer ne tutalım?
Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Roket. Büyüklük olarak mikrodalganın içine sığar mı bu şey? Hayır. Bu şeyin içinde
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
bir şey konulur mu? İnsan falan.
Öyle öyle. Öyle öyle.
Ya evet diyeceğim. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Tabii ki de hayır. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu? Hayır. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Evet diyelim. Bu şey pil ya da elektrikle mi çalışır? Elektrikle çalıştığı için evet diyeceğim. Ortalama bir otomobilden daha mı büyük bu şey? Evet. İnsan taşımak için kullanılır mı bu şey? Evet. Genellikle yazın mı görülür ya da kullanılır mı? <laughs> Emin değilim. Hareketli bir parçası var mı bu şeyin?
Dur bakayım biraz.
Evet denebilir. Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Evet. Uçar mı bu şey? Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Şimdi uçak demiş. Ha, ama diğer cevaplarda roket dediği için bildin diyorum. Şöyle roket.
Bildim bildim.
Şimdi bu sefer ne tutalım?
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Dinozor. Bu şey yiyip içilebilen bir şey mi? <laughs> Tabii ki de hayır. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu?
Bildim galiba.
Hayır. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır.
Sen düşün.
Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Hayır. Genellikle dört köşesi mi vardır bir şeyin? Ben T-Rex tarzında söylediğim için hayır diyorum.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalış.
Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey? Hayır. Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi? Evet. Genellikle dört ayağı mı vardır bir şeyin? Ben T-Rex sorduğum için hayır diyeceğim.
Ya sen hala benim aklım...
Vücudun bir parçası mıdır bu şey? Hayır. Yüzer mi bu şey? Emin değilim. Hareket eder mi bu şey? Evet. Uçar mı bu şey? Hayır.
Ağaca tırmanabilir mi? Şey ya <laughs> bence hayır. Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Hayır. Kolu var mıdır bu şeyin? Evet. Kötü kokan bir şey mi bu? <laughs> Emin değilim. Zıplayarak ilerleyen bir şey mi bu? Herhalde tavşan veya kanguru sandı.
Ha tamam, yaklaştım.
<laughs> Hayır. Genellikle siyah renkli midir bu? Hayır bence. Bilgi gösterir mi bu şey? Herhalde kitap sandı. Hayır. Genellikle yeşil renkli mi bu? Evet denebilir.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam.
Yaprakları olan bir şey mi bu?
Ya şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hayır. Kaktüs mü? Ama burada alternatif cevaplarda dinozor dediği için doğru. Şöyle dinozor.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boş.
Şimdi tekrar oyna diyeceğiz. Bu sefer ne soralım?
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Ne soralım?
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Beyin.
Tamam?
Beyin, yanlış duymadınız. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Tabii ki de hayır.
Dur bakayım.
Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Tabii ki de hayır. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı? Bence evet.
Bildim galiba.
Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Emin değilim. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Tabii ki de hayır. Birine hediye olarak verilebilecek bir şey mi? Bu tabii ki de hayır.
Ha tamam yaklaştım.
Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bir şey? Tabii ki de hayır. Genellikle beyaz renkte midir bir şey? Hayır. Bu şeyin deliği var mıdır? Hayır. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekil değiştirebilir mi? Emin değilim.
Basacağın zaman beni...
Kırılmadan ya da kesmeden bir kola şişesine sokulabilir mi?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim.
Herhalde hayır. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu? Emin değilim. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Hayır. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Evet denebilir. Bu şeyin için bir şey konulur mu? Hayır. Bu şey ortalama yumurtadan daha mı küçüktür? Hayır. Bu şeye Elinle dokunabilir misin? Tabii ki de hayır.
Ya
Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi? Tabii ki de hayır. Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi?
Ya sen hayır.
Hayır. Vücudun bir parçası mıdır bu şey? Evet. Genellikle çift olarak yani iki tane bulunur. Hayır. Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi? Herkeste beyin var, o yüzden hayır. Kötü kokan bir şey mi bu? Emin değilim. Suyla yıkanır mı? Tabii ki de hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bok mu? Ne alaka? Vücut, beni, kalp. Bilemedi. <laughs> Beyin. Beyin.
Tamam, itiraf ediyorum.
Ya bir gene soracağım bu soruyu.
Şimdi
Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı? Bir şey emin değilim. Ortalama bir mutlu okumayacağım. Hayır. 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 Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi? Hayır. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Hayır. Hemen hızlı yapmak isterim. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Ha, tabii ki de hayır. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Ha, ay, yanlışlıkla hayır dedim ya. Bu arada bu şey genellikle metalden mi yapılır sorusu vardı ya.
dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, düşüneyim.
O robotların beyni metalden.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Neyse, bu şeyin deliği var mıdır? Hayır. Ortalama bir yatak odasında bu hayır. Ortalama bir oturma odasında hayır. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkı, emin değilim. Kırılmadan kadar emin değilim. Daha büyük bir şeyin
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım.
parçası mıdır bu şey? Tam anlamadım ama herhalde evet. Vücudun bir parçası mıdır bu şey? Evet. Genellikle çift olarak yani iki tane bulunur. Hayır. Kötü kokan bir şey mi bu? Emin değilim. Giyilebilir ve mi bu şey ya da vücuda takılabilir mi?
Ha tamam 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 yaklaş.
Hayır. Bu şey ortalama yumurtadan daha mı küçüktür? Hayır. Uzun ve ince bir şey mi bu? Ama hayır diyorum. Genellikle siyah renkli midir bu şey? Hayır. Bu şeyi elinle dokunabilir misin? Hayır. Kolu var mıdır bu şeyin? Hayır. Su ile yıkanır mı? Hayır. Hareket eder mi? Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Gene.
Gene aynı şey. Neden hep bok diyor? Ne alaka abi? Kalp, nerede? Ha, tamam.
Tamam, itiraf ediyorum.
Bu sefer ne?
Bilemedim.
Kendisini soralım.
Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum.
Akıllı çay bardağı diye.
Şimdi sen aklından
Büyüklük olarak mikrodalganın içine sığar mı bu şey? Evet. Ortalama bir mutfakta bulunabilir ve bu şey?
Ya sen hala...
Evet. Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi? Evet. Tarla ya da ağaçta mı yetişir? Ne alaka? Hayır. <laughs> Suyla yıkanır mı? Hayır. Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Hayır. Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçüktür? Hayır. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Sıvı olduğu için emin değilim.
Dur bak.
Hareket eder mi bu şey? Hayır. Tatlı bir şey mi bu? Evet denebilir. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Hayır. Genellikle dört köşesi var mıdır bu şeyin? Hayır. Genellikle yazın mı görülür ya da kullanılır? Emin değilim. Uzun ve ince bir şey mi bu? Hayır. Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey? Hayır. Hayvanların ürettiği ya da hayvanlardan üretilen bir şey mi bu? Hayır. Ortalama bir mahallede mahalle marketinden ya da manavdan alınabilecek bir şey mi bu?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim.
Emin değilim.
Daldım gittim ben ya.
Pişirmeden yani çiğ olarak yenebilir mi bu şey? Evet. Aa, hayır diyecek değil. Bu şeyin deliği var mıdır?
Sen düşün düşün, otur.
Evet. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Çay. Akıllı çay bardağı limonata. Akıllı, bildin diyelim. Akıllı çay bardağı diyeceğim.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Neyse. Bu videodan bu kadar olsun.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum.
Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Görüşürüz.